Bir zamanlar, gökyüzünde yaşayan neşeli ve parlak bir gökkuşağı varmış. Adı Renk'miş. Her yağmurdan sonra ortaya çıkar, bulutların arasından başını uzatır ve yeryüzünü izlemeyi çok severmiş. Rengin en büyük mutluluğu, çocukların ona bakıp, "Ne güzel," diye gülümsemesiymiş. Onunla fotoğraf çekenler, el sallayanlar, resmini çizenler oldukça renkleri daha da canlılaşırmış. Ama bir sabah, yağmurun ardından gökyüzüne çıkmak için hazırlandığında, Renk bir tuhaflık hissetmiş. Aynaya bakmış, gökyüzü onun aynasıymış ve bir de ne görsün? Renklerinin hepsi solmuş. Kırmızı yok, turuncu soluk, mavi griye dönmüş. Sarı ise neredeyse silinmiş. Renk çok üzülmüş ve nedenini anlamak için dostu Rüzgar'a seslenmiş, "Rüzgar kardeş, neler oluyor? Neden solgunum ben?" Rüzgar hüzünlü bir şekilde esmiş, "Renk, yeryüzünde son zamanlarda çok fazla çöp birikti. Ağaçlar kesiliyor, derelere plastik atılıyor, hayvanlar yuvalarını kaybediyor. Doğa üzgün ve doğa üzülünce senin renklerin de soluyor." Renk bunu duyunca çok üzülmüş. Çünkü en çok sevdiği şey, yemyeşil ormanlara, rengarenk çiçeklere, neşeyle oynayan çocuklara bakmaktı. Bir karar vermiş, ben sadece izleyemem. Bir şey yapmalıyım. Ve o günden sonra her yağmurdan sonra gökyüzünde belirdiğinde çocuklara şöyle seslenmiş, "Benim adım Renk. Ama renklerim sizin sevginizle parlar. Bir ağaç dikin, çöpleri toplayın, hayvanları sevin. Çiçekleri koparmayın, toprağa saygı duyun. Ben de yeniden ışıl ışıl gözükeceğim, size umut vereceğim." Bu sesi duyan çocuklar önce şaşırmış ama sonra düşünmüşler. Okullarında doğa günü düzenlemişler, parklarda temizlik yapmışlar, evlerinde suyu dikkatli kullanmaya başlamışlar. Ve bir gün gökten yeniden bir yağmur geçmiş. Ardından gökyüzünde bir mucize belirmiş, kırmızı coşku, turuncu cesaret, sarı neşe, yeşil umut, mavi barış ve mor sevgiyle renk tüm güzelliğiyle gökyüzünde parlıyormuş. Artık gökyüzüne bakan her çocuk şunu biliyormuş: doğayı korursan, dünya sana rengarenk gülümser.